Teşekkürler, sağ olasın.
Gece girmiş herhalde şeylerden işte olay yeri inceleme geldi, polisler falan geldi. Şüpheler şey yönünde, gizlice burada saklanmışlar. Pasaj zaten burası. Pasajın içinde saklanmışlar. Sonra işte gece herkes gittikten sonra, bütün dükkanlar kapandıktan sonra şurada gördüğünüz camı kırıp, tahminimiz küçük çocuk çünkü büyük biri buradan giremez. Küçük bir çocuk içeri girmiş. İçeride sigaraları almışlar. Ondan sonra belli bir miktar nakit para vardı, onu almışlar. Bir de SMA hastası küçük bir kardeşimiz için yardım topluyorduk. Ona ait olan kumbarayı çalmışlar. 3,5-4 milyar arası bir masraf çıktı. Hemen polis ekipleri geldi zaten, sabah direkt görür görmez haber verdik. Olay yeri inceleme geldi. Ondan sonra biz karakola şeyimizi, şikayetimizi bildirdik. Ondan sonra onlar gereğini yapacaklar, bakacağız.
Bizim imkanımız yok.